Gül ablada bir gerginlik var. Oysa Gül ablanın dün keyfi çok yerindeydi. Yayın arasında çok çok güzel anlar yaşadı. Biz de tabii ki onları sizin için kaydettik. Buyurun izleyelim.
Kırık kolum kanadımla çaresiz burada. Bana bir umut, bir de teselli, peşine de sen lazımsın. Kırık kolum kanadımla çaresiz burada. Bana bir umut, bir de teselli, peşine de sen lazımsın. Neden ayrıldık? Söyle neden, söyle neden? Seni sevmenin bedeli bu mu? Neden ayrıldık? Söyle neden, söyle neden? Senin olmanın bedeli bu mu?
Ay vallahi tam böyle şey Yeşilçam filmlerinden çıkma gibi sahneler.
Çok tatlılar.
Nasıl bir aşk yaşanmış da bugüne hala bu şekilde yansıyor. Evet, acaba o büyük aşk tekrar alevlenecek mi? Gül abla?
Derya Hanımcığım, ben onun niye geldiğini biliyorum. O beni unutamaz.
Ah ah, yıllar geçse de işte böyle gördük.
O bana bakışları, flört ederken de aynı bakışlar, şimdiki bakışlar da aynı bakışlar. Kolay bir olay değil. Ben onu hissediyorum.
Peki her şey bu kadar güzelken nasıl oldu da ayrıldınız? Yani dün mesela defalarca şu el öpme meselesi konuşuldu. Anne sözü denildi. Bu mudur?
Şimdi Derya Hanım, tabii ki anne, annedir yani. Ama bir anne de her Allah'ın günü gidip de el öpülmez. Haftada bir gidersin, 3 günde bir gidersin, tamam hoş geldin de elini öpersin. Ama her Allah'ın günü olmaz bu. Onun da bir ailesi var. Senin de bir evin var. Her gün gidilir mi anneye?
E peki ne yapıyordu? Örneğin sen onun evine geldiğinde gelir gelmez hemen böyle hop elini mi uzatıyordu?
Tabii ki herhalde. Onlar da adetmiş. Daha kapıdan girerken el böyle.
Diyelim ki öpmedin.
Kıyamet.
Kıyameti kim kopartıyordu? Murat abi mi, kayınvalidem mi?
Akşam olunca bir şikayet olursa kıyameti tabii ki Murat koparacak.
Peki Gül ablacığım, ayrılmanızın sebebi kayınvalidem miydi?
Kayınvalidem vefat etti 4 sene önce.
Allah rahmet
Ve biz dargınken vefat etti. Ben dargındım zaten kaynanama.
O vefat etti. Şimdi arkasından da çok konuşmak da istemiyorum. Allah rahmet eylesin. Kayınvalide de gelen gelini kızı gibi sevmeli.
Evet.
Çünkü o da bir evlat. Sana sığınmış, gelmiş, ailesini bırakmış. O da bir kız evladı oluyor. Sevmesini isterdim yani.
Senin peki kalabalık bir ailen var mıydı arkanda duran?
Benim çok güzel bir ailem vardı. Evet. Çok güzel bir ailem vardı. Size de daha önce anlatmıştım. Vefat ettiler, arka arkaya vefat ettiler. Ben tek başıma kalmıştım. Beni daha çok sevmesini isterdim. Çünkü annesizdim ve babasızdım evlendiğimde.
Sen aslında bekledin ki kendi kızı yerine koysun seni.
Evet, çok isterdim.
Kendi kızı var mıydı?
Efendim?
Kendi kızı var mıydı?
Yoktu.
İki oğlu mu vardı sadece?
İki oğlu vardı. İşte kendi kızı olmayan kayınvalideler bunu anlayamıyor.
Eyvah.
Anlayamıyorlar. Kız evladının kıymetini anlayamıyorlar.
Evet, anlaşılan sevgili kayınvalideler, size gelen gelinler de aslında sizden sadece evlat gibi sevilmek istiyorlar. Şimdi burada nişanlı bir çiftimiz var. Ebru, sana sormak istiyorum. Özellikle nişanlıyken kayınvalide ziyaretleri çok önemlidir. Sen Medine'nin her evine gittiğinde elini öper misin?
Yani şu an Gül abla gibi benim de başımda öyle bir kaynana olduğu için yani onu çok çok iyi anlıyorum. Öpmezdim yani, çok haklı.
Öpmez miydin?
Öpmezdim. Her gün el öpmek nedir? Hani hangi devirde kaldık? Yani böyle bir kaynana var mı? Yani benim annem de ona emanet ediyor. Hani annelik yapsın diye ama hiçbir annelik göremiyorum.
Ziya, sen ne yapardın? Diyelim ki annenin böyle bir beklentisi var ki var zaten, söyleniyor.
Tabii ki.
Ne yaparsın? Ebru'ya ne dersin?
Yani Ebru'yu aslında sevdiğim için çok karşı çıkmam.
Oo.
Yani biraz da sevdiğimin yanında dururum. Yani annemdir diye sevdiğimden vazgeçecek değilim. Ebru'ya destek çıkarım.
Evet, yani burada erkeklerin bu süreci yönetmesi de gerçekten çok önemli.
Evet.
Medine abla orada mı? Duyuyor mu bunları?
Öpmeli öpmeli. Yok öyle oğlum. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Öpmeli tabii ki anneciğim ama her gün öpecek diye bir şart yok.
Ebru'cuğum nasıl elimi öpmezmişsin?
Yani öpemem. Bayram değil, seyran değil. Bayram olur öperim ama her gün öyle öpmek saçma.
Kızım saygıdır saygı saygı.
Saygı sadece el öpmekle mi oluyor?
Sabah giderken elimi öpüp gideceksin. Akşam geldiğinde de elimi öpüp evine gireceksin. Bu kadar basit. Ne var bunda? Saygı anneciğim saygı. Saygı. Bir şey yok. El öpeceksin. Bak bitti. Birazdan kız annelerine çok özel bir mektubum var. Çok özel.
Kız nasıl yetiştirilmeliymiş herkes bir duysun, herkes bir görsün.
Tamam anneciğim, senden öğrenelim o zaman.
Tamam anneciğim, ben sana sabah giderken tembih ederim. Akşam gelince de elimi öptükten sonra hepsini tek tek gösteririm evine çıkana kadar. Tamam?
Tamam, senden öğreneceğiz.
Tamam.
Tamam.
Anlaşılan Ebru da aslında Gül ablayla hemfikir. Zor bir konu. Peki Gül abla, sana son bir kez sormak istiyorum. Evliliğinin bitmesine sebep olan, bu büyük aşkın bitmesine sebep olan kayınvalidene hakkını helal ediyor musun, etmiyor musun?
Tabii ki ettim.
İyi.
Tabii. Etmez olur muyum? Ettim.
Evet. Bu arada yayın sonrası da olaylar devam etti. Onun da görüntüleri var. Onları da elbette izleyeceğiz. Ama bakalım Medine ablanın da kız annelerine nasıl tavsiyeleri olacak? Hepsi birazdan. Şimdi hemen ikinci yemeğe başlıyoruz.
Evet Gül anneciğim, etlerimizi küçültüyoruz. Yalnız et, tavuk, balık görünce artık aklıma Beyhan geliyor.
Niye?
Beyhancığım, sen ete dokunamıyorsun ya hani.
Efendim canım. Evet.
Bugün yemeği sadece Derya abla mı yapacak?
Hayır.
Kız bir dokun.
Sadece doğrayacak, ben pişireceğim.
Bir doğrasan ne olacak?
Mümkün değil dokunamam.
Canlı değil, ısırmıyor.
Mümkün değil. Şimdi soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Baharatların içine atıyoruz, tamam mı? Sen küçük küçük doğradığın etlerini de güzelce at, kavuralım.
Tamam.
Biber doğranacak daha abla, biraz daha hızlı ol.
Tabii canım.
Ben de milföylerimi ayarlıyorum.
Bence bugün emir vermesen olur mu?
Sen öyle diyorsan öyle olsun. Bugün seni dinleyeceğim ablacığım.
Bence de sus.
Tamam. Şimdi milföylerimi yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra pişen harcımı soğutacağım biraz.
Tavayı.
Ardından kaşarımı üzerine dökeceğim. Üzerine harcımı dökeceğim ve üzerine tekrar kaşar döküp tekrar milföylerimi üzerine kapatacağım ve fırına vereceğim.
Hadi yağ döktüm ben. Sen soğanları güzelce küçült.
Küçültüyorum.
Etlerini küçült. Ben de şu milföyleri dizeyim.
Eti. Kız kız ne yapıyorsun? Altındakini çıkarsana, öyle mi koyulur o?
Ne? Ya of, yağlı kağıt çıkart dedim sana ama kafamı karıştırdın iyice ver.
Gamze ne yaptın gene? İkiye böyle koyulur mu bu Gamze?
Yağlı kağıt.
İkiye böleceksin bunu. Ne kadar müsrifsin sen ya. Evde de böyle mi yapıyorsun?
Hayır, bölecektim.
Yazık günah değil mi bu kağıdı?
Tepsiye göre ayarladım.
Bir kere daha kullanırsın bunu.
Ya tamam abla tamam, hadi her şeyi sen çok iyi biliyorsun tamam.
Allah Allah.